<laughs>
<laughs> Dur, nasıl oldu şimdi?
Ben niye böyle oldum?
Ben yapsam bana kızarsın.
<laughs> Günaydın.
Kız kafan görünüyor sadece ya.
Tamam yeter.
Yeter. İyi, dur ben de öyle yapayım bari, alınma.
Ya of. Günaydın.
Günaydın.
Bugün ahıra gitmiyoruz. Şaka şaka. Önce ördekleri açmaya gideceğiz.
Aynen. Bugün ördeklerden başlayacağız. Ona Hamdi Baba bakıyordu. Sonra Cem abi gelmişti tabii ki. Cem abi bakıyordu. Ama artık bizi bakacağız.
Benim abim.
Ördekler de bizim için günün bir parçası olacak artık. Öyle oraya gidiyoruz şimdi. Onları çekeceğiz. Uzun zamandır ördekleri çekmedik herhalde, değil mi? Aa, bir de bizim tavus kuşu yavrumuz olmuştu. Ama onu daha size gösteremeden öldü. Yani tavuğun altından çıkarmıştık. O da öldü. Bu kötü bir haberle başlıyorum. <laughs> Hayatınızı kararttıktan sonra videoya geçebiliriz.
Çok şaşırdım.
Bu suyu Şeydanur, bu suyu kim açtı ya? O kadar çekersen o.
Seyir terasına oturduk.
Evet, tam ördekleri size çekiyordum ki tavukları da çekecektim. Hortum patladı. O sırada işler yapmam gerekti. Sonra bir baktım Şeydanur zaten yemlemiş, salmış. Tavuklar da aynı şekilde.
Hızlıyım.
Yine bir çekim yapamadık ya.
Peki benim bu cildimin güzelliği gerçek mi ya?
<laughs> Biz yaz sezonunu açtık. Denize gideceğiz bugün. Hatta köpekleri götüreceğiz. Koç Bey ve Aden, onları bugün yüzdürmeye götüreceğiz. Onu da çekmek istiyoruz aslında. Öyle, onu da paylaşacağız sizinle. Çünkü hep ahırda ahırda ben aslında sevmiyorum. Hani sizler izliyorsunuz, çok sağ olun ama hani biraz daha böyle köy hayatıyla ilgili ya da onun dışında çok egzantrik işler yapıyoruz bence. Onları da paylaşmak istiyorum. O yüzden bunu kaçırmayacağım. Bugün kesinlikle köpekleri yüzdürdüğümüz video olacak. Bir de olmuyormuş.
Yok yok, hava güzel. Sen dün bulutlu falan dedin havaya ama güzel gayet hava.
Evet.
Bugün Koç Bey ve Aden yüzmeye gidecekler.
Bu arada şunun da bilgisini vereceğiz hemen. Hakim Bey çiftliği ile ilgili çok soru geliyor bize. İnek almak istiyoruz. Nasıl alalım? Nereden alalım? Hakim Bey çiftliği son görüşmelerimizin neticesinde Aralık ayında satışa başlıyor. Jersey gebe düve olarak satış yapacaklar. Buradan da bunun bilgisini verelim. İneklerimizi de oradan aldık. Meraya uyumları, ahırımıza uyumları, diğer hayvanlarımızla uyumları, işte yem seçmemeleri. Biz bu konuda çok memnun kaldık. Zaten önemli olan nokta bu. Bize bazen şey söylüyorlar. İşte şunlar da inek satıyor, oraya bakın, şuraya bakın, şu kadar litre süt veriyorlar. İnanın jersey inekte benim için sütün miktarı çok önemli değil. Yani tabii ki bir miktar istersin ama ekstra 30-40'lar ben şahsen istemem. Çünkü sütün kalitesi önemli bu noktada. Biz bu hayvanlardan memnun kaldık. Yine o zaman da duyurusunu yaparız, paylaşırız sizlerle. Şeyda Nur mimik yaptığına göre sıkılmış.
Evet, çünkü bır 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 konuşuyoruz.
Ya öyle. Ya bu arada içime çok dert olan bir konu var.
Ne?
Söylesem mi söylemesem mi? Sosyal medyada tanıdığınız herkese o kadar çok güvenmeyin. Lütfen, rica ediyorum. Yani bunu çok açık ve net bir şekilde söyleyemiyorum. İsim veremiyorum ama
Ha.
herkese o kadar çabuk güvenmeyin. Ah, ah içimi dökebilsem. Öyle. Yani öyle. <laughs> Neyse ben buzağları...
Ne dedin şimdi ya? Hiç
Hiç anlaşılır olmadı değil mi?
yani çok böyle bir şey attın ortaya. İlk başta ben bile anlamadım.
Şöyle, sosyal medyada birçok isim var ama herkese hemen güvenmemek lazım. Bir tanımak lazım ticaret yapıyorken. Gerçekten bir kere görüştüğünüz ya da iki kere görüştüğünüz telefonla ya da yazışarak ya da sadece bize de aynı şekilde aslında bakarsanız ekrandan gördüğünüz insanlara çok hızlı güvenmemenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü sonuçta ortada bir para dönüyor ve bu sizin yıllarınızın birikimi olabilir ya da işte herhangi bir şey olabilir. Dikkatli olmak lazım. Bunu da kısa kesiyorum. İnekleri gösterip kapatacağım.
Biz ikimiz buradaysak sağımı kim yapıyor?
Otopilotu aldım ben. Vallahi şöyle sağımı en son padokta otomatiğe aldık. Orada devam ediyor. Biz de böyle izliyoruz. Şimdi meraya çıkacaklar. Venüs çok güzel bir inek olacak. Aferin kızıma. Bu iki yaramaz da burada.
Evet. Hazırsın.
Hazırım. Böyle süt dağıtmaya gidiyorum. Önce süt dağıtacağız. Sonra plaja gideceğiz köpekleri yüzdürmeye.
Sen de benim kombinimi göster. Fit çek.
Çiçek. Elinde grocery <laughs> bag.
Dur.
Köpeklerin malzemeleri var.
Hakikaten çeksene şunu. Çek. Şöyle göster. Evet. Tasmalar, oyuncaklar, toplar, taraklar. Köpekler için gidiyoruz ya.
O tasta şey için su koyuyoruz. Su içiyorlar. Şimdi bir de mama alacağım diğer evde. Aden de büyük evde mama yediği için onun mamasını da buraya koyduk. Zaten aynı mamayı yiyorlar.
Evet. Ya keşke var ya şöyle kameramanımız olsa. Ne oluyor ya kanalı var ya.
Hı. <laughs>
Ben böyle o kadar geyik yapmak istiyorum ki bazen. Ama böyle birimiz çekince o sıkıntılı oluyor.
Allah Allah.
Aynen öyle. Nasip olur mu be?
Olur olur.
Ha.
Evet, Cem de geliyor. Cem, Darth Vader var üstünde.
2 gündür böyle.
<laughs> Şeyda Nur senin neyin oluyor?
Benim halam oluyor.
Ben neyin oluyorum?
Eniştem.
<laughs> Evet. Bak biliyorlar yerlerini. Aden hazır mısın Koç Bey? Aden geçen kamelyayı boyarken bahsetmiştim videoda. Böyle boyacı oldular. Bunu çıkaracağız zaten. Biraz da bu sebeple gidiyoruz. Boya kaldı üstünde kızımın.
Her şeyi ben taşıyorum.
Ben de taşıyorum. Bak. Evet.
Şunu bir indir.
Kral ya. Çözecek şimdi her yeri. Koç Bey. Nasıl dur ben oradayken indirebilirim. Evet. Yolculuk başladı. Şimdi bir 15 dakika boyunca Koç Bey böyle. Heyecanlı gideceğiz. Altına şu örtüyü serdik. Zarar vermesin diye. Şeyda Nur da aradan bakıyor. Şeyda Nur'un hep bahsettiği Cihangir abimiz burada. <laughs>
Yani.
Let's go to Miami. Miami Beach.
Filyos Online. Evet, Filyos'tayız. Hafta sonuna göre tabii ki biraz daha az kalabalık. Şöyle. Normalde böyle burası bayağı şuralara kadar falan insanlarla doluyor hafta sonları. Çünkü Ankara'ya çok yakın, Ankara'dan çok ziyaretçisi oluyor buraların. Biz şimdi en sağa kaptıracağız bakalım kendimizi. Çünkü insanlar rahatsız olabilir, korkabilirler.
Ne oldu?
Oraya koysana. Şimdi ıslanacak. Koç Bey.
Koç Bey çok eğleniyor.
Hadi gel kızım.
Aden şu an yavaş yavaş alışıyor.
Gel kızım. Aferin benim.
Yavaş Cem, yavaş.
Gel kızım. Gel kızım. Gelsin benim kızım.
Aden'i alıştırma çalışmalarını abim yapıyor. Abim üstlendi. Aden çünkü abimi de bir alfa olarak görüyor. Onu da sahiplendiği için.
Ya da köpeği tut.
Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim. Gel.
Çok komik. Yavaş yavaş. Aferin. <laughs> Burada da şey heyecanlı geliyor, heyecanlı.
Aden, aferin sana be.
Güzel kızım benim.
Tamam, şimdi
Tam çıkartma, tam çıkartma.
yok yok, kendisi çıksın şu an. İsterse. Gel kızım gel. Aden.
Aden.
Aferin sana.
Aden. Aden. Gel kızım. Gel.
Hoşuna da gitti bir yandan.
Gel kızım. Aferin benim. Aferin benim. Koç Bey. Abiye git. Abiye git.
Gel seveyim seni gel. Gel seveyim seni. Gel seveyim seni gel. Gel seveyim seni gel. Gel. Gel seveyim seni. Şöyle yakından diyorum ya.
Bana dönük değil.
Ya ıslansan ne olur ki? Gel. Ellerim ıslak diye ben telefonu aldım.
Elbise. Ya al, bir şey olmaz, tutacaksın sadece.
Çekiyor mu video?
Evet.
Dur. Aden. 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 Gel.
Yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek? Devamını unuttum.
Ne güzel bir ses. Denizden yeni geldik. Saat 8 oldu. Ben anlamadım.
Bu tempo ile çok yaşamayız, ben size söyleyeyim.
Ya gerçekten yaz öyle bir başladı ki.
<laughs> <laughs> Necip hala uyum sağlayamadı.
Ağlayacağım artık ya. Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım.
<laughs>
Çok hızlı yaşıyoruz ya bu ara. Oturmak istiyorum.
Niye sabah öğlen teknede <laughs> hatırlama denize atlarken hiç öyle demiyordun.
Yok ya. Bak 8 olmuş, ahıra yeni gidiyorum. Gerçi çok iyi. Hava daha aydınlık ama. Neyse. Çok iyi görüntüler çekemedim. Zaten ben şunu fark ettim. Ben inekler dışında diğer yaşamı çok iyi çekemiyorum. <laughs> Ben en iyi inekleri çekiyorum. Ben ineklerden devam abi. Ördekleri çekecektim. Yarım kaldı. Köpekleri çekeceğim. Ha, onları niye çekemedim? Sağımızda solumuzda hep insanlar var. Onları da çekmek istemedim. Rahatsız etmek istemedim tabii ki. Modern ve evrensel bir insan olarak. O yüzden <laughs> çok kısıtlı videolar çekebildim. Allah'ım affet.
Şimdi plajda öyle bir şey oluyor ki ay bir yerimiz görünmesin, ay birini. Ben bu kaza ters gibi. <laughs>
Al işte ahraz, ahraz.
Ben de diyorum boğdu beni. Bir saniye.
Bunlarla uğraşıyoruz ya. Tüm dert bitiyor. Her şeyle uğraşma, çaba, her şey bitiyor. Bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Tamam.
Ne yaptın? Gözleri kapalı mı giydin?
Acele ettim biraz.
Annem kör nütiye derdi.
Ne?
Kör nütiye. Bilmiyorum neden.
Acaba insanlar sıkılıyor mu bizim bu muhabbetlerimiz?
Şimdi inekleri alalım içeriye. İnsanları daha fazla sıkmadan.
Samimi söylüyorum, ben gelmiyorum ya. <laughs> Çok yoruldum. Hadi.
Canım.
Hadi abi hadi. Görüşürüz.
Teknede takıl.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Hadi kanki.
Ha?
Haydi. İnekler gelmiş. Yanmışım ben ha.
Evet. Bak bir gel, sana bir şey göstereceğim.
Hı.
Gel. Gel gel. Gel sana bir şey göstereceğim. Gel. Bak şu kuyu var ya.
Hı.
İçine atlamak çok güzel. Atla bir. Çok keyifli. Atla bir içine.
Buraya inek minek düşer ya. Bunun kapağını
Hadi kim atlıyor önce bak. Hadi. Sen atlamazsan abi atlayacak önce. Hadi.
Bak bakayım ben oradan.
Bak tren geliyor.
Gördüler bize doğru.
Evet, inekler de kapının önünde. Zaten ilk videonun girişi ineklerleydi. O yüzden tekrar inekleri çekmeyeceğim. Ya da şöyle bir göstereyim. Niye sizden mi saklayacağım sanki? Biz kaç senedir birlikte burada bir şeyler üretiyoruz sonuçta. Sen şunu alır mısın elimden? Evet. Hayriye, ne haber? He? İyi misin? Deniz. Merhaba. Eyvah. Fırçamı kırmışsınız. Bir şey yok, fırçamı kırmışlar. Şöyle Aynur'a doğru giderek videoyu bitireyim. Bugün de böyle bir video oldu. Birçok yerden, birçok noktadan görüntüler almış olduk. Onlar da peşime takıldılar. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederiz her şey için. Hoşça kalın. Görüşürüz. Haydi.